Günaydın kıymetli izleyenler. Herkese merhabalar. Huzurlu tomurcuklara hoş geldiniz. Bugün sisli bir İzmit gününden sesleniyorum sizlere. Bu gece -1 dereceymiş. Hiç farkına varmadım ama çiçeklerim balkondaydı. Onlara şöyle bir göz atalım istedim birlikte. Bakın bu leş kaktüsümle başlıyoruz. Bakın bu leş kaktüsüm. Şunlar da tohumdan ektiğim leş kaktüslerim. Büyümeye devam ediyorlar ama tabii durağan bir dönemdeler. Şuna bakın. Bu da çok güzel, bunların yanında eşlik ediyor kendisi. Bu da büyüyor burada ve formu da çok güzel. Rengi de çok güzel, harika. Şu farklı bir renkte. Çok koyu bir bordosu var. Siyaha çalan. Şu da leopar desenli bordo bir leş kaktüsüm. Çok seviyorum leş kaktüs türlerini. Evet. Burada bir sukulentim var. Tepesini kesmiştim ve 4 tane yavru verdi buradan. Tepesini kesince 4 tane yavru verdi. Çok güzel. Bunu baharda ayrı bir saksıya alayım diyorum. Buradaki de büyüyor yanında. Birlikte eşlik ediyorlar. Hem toprağını da değiştirmiş olurum. Yenilenmiş olur. Biraz da gübre koyarım. Hiç gübre yok bunda arkadaşlar. Kendi toprağım, hani kumla karışık bir toprak hazırlamıştım. Ona dikmiştim. Şu maymun kuyruğu bakın. Bunu yeni aldım ve ucundan da belli olduğu gibi büyüyor. Şu benekli sukulentlerim. Bunlar da yaprak verdiler uçlarından ve renk aldılar, renklendiler. Çok güzel. Ben bunları çok seviyorum. Çok güzel, tombul tombul. Hani değişik geliyor bana. Ben biraz değişim seven bir insanım. Çok hoşuma gidiyor. Şurada bir kaktüsüm var. Şurada şöyle bir sukulentim var. Ice plant buz çiçeğim var. Crassula perforata. Şöyle bir sütun kaktüsüm var. İnşallah büyüyecek. Sarı ve turuncu açan yan yana iki kaktüsüm. Zebra, Haworthia. Şurada şöyle dikenleri muhteşem bir kaktüsüm var. Bakın bu da çok güzel.
Notokaktüs. Şu da öyle. Diken yapıları harika değil mi? Ben çok seviyorum dikenlerine, bayılıyorum. Hani kaktüs alırken dikenlerine bakıyorum daha çok. Şekline de bakıyorum ama dikenlerine de çok bakıyorum, dikkat ediyorum. Şurada bir kaktüsüm var. Cimno. Şu da değişik. Bakın krem rengi dikenleri var. Bu da çok değişik. Burada da bir cimno kaktüs var ve 3 tane yavrusu var. İnşallah büyürler. Aldığımda vardı bu yavruları. İnşallah tutunup büyürler de yalnız bu saksı buna uygun olmadı pek. Biraz küçük geldi ama elimde bu vardı. Buna dikiverdim. Toprağını değiştirip. Tabii bunu da başka saksıya alacağım ama artık ellemek istemiyorum. Baharda. Şu meyveli kaktüs, bunu ayrı bir saksıya alacağım. Bu da baharda. Baharda çok iş var. Kaktüsleri daha büyük saksıya geçirmek lazım. Şurada da bir meyveli kaktüsüm var bundan. Meyveli dediğim bu tür. Evet, bu da yavruları bundan koptu dikerken. Onlar da bunun yavruları. Biraz dikkat etmek gerekiyor dikerken. Çünkü kopu veriyorlar. Ama çok çabuk büyüyen bir tür. Çok çabuk büyüyen, yavru veren bir tür olduğu için daha büyük bir saksıya alacağım. Bunları hepsini aynı saksıya alayım diyorum. Zaten bu doldurdu gördüğünüz gibi. Ama baharda artık ellemek yok. Şunun diken yapısı da harika. Yani böyle buruş buruş mu desem, kıvrım kıvrım mı desem, çok da farklı değişik bir şekli var. Burada bir kaktüsüm var. Bu renk. Burada bir verigata kaktüs var. Opuntia. Tapsiranyone yavru vermiş gövdesinden. Tabi hava kökü de vermiş ama kökünde sıkıntı yok arkadaşlar. Verebilir. Çünkü çok canlı görünüyor gördüğünüz gibi. Çok güzel. Şurada bir tavşan kulağım var. Beyaz tüylü olandan. Beyaz diken yapısı. Şu da kafasını kestiğim kaktüsüm, sütun kaktüs ve bolca yavru verdi. Ölmesini beklerken ki böyle yavrular verdi bana. Bakın bu da, görüyor musunuz bilmiyorum ama bakın bakın bakın, çepeçevre tacını takacak yakında. Bu da pembe çiçek açıyor. Farklı. Acaba şundakiyle aynı mı diyorum ama hayır değil. Bununki daha sık dikenli. Bu da böyle Şurada bir kaktüs var. Bu böyle. Bunun büyüme tarzı bu. Benim tarzım bu diyor. Şu da şöyle minik minik yanlardan yavru veren başka bir tür. Şuna bakın. Büyümedi henüz ama bakalım. Biraz yazın gübre vereceğim buna. Çünkü bu yavaş, çok yavaş büyüdü. Zaten kendisi de küçüktü yavruyken de. Bakalım. Şurada bir kaynanatopsum var. Şurada bir leş kaktüsüm var. Minik leopar desenli çiçekler açan. Bu da dalından da belli olduğu üzere ince dallı olduğundan küçük çiçekleri var. Bakın bu da kalın dallı ama bunun da sarı açan bir leş kaktüsü. Leş kaktüslerini de ayrı seviyorum arkadaşlar. Bir tane daha aldım ama şu an içeride o. Soğuğa koymak istemedim yeni olduğu için. Bakın şurada bir kaktüsüm var. Ne güzel dikenleri var değil mi? Altın fıçı. Tam altın gibi maşallah. Şu da ayrı. Altın fıçımı şöyle göstereyim. Bakın. Çok güzel. Şu da bombeli böyle kristat olabilir ileride. Bakalım yavru versin. Ama bunu sonbaharda aldım. Henüz hiçbir şekilde yavru vermedi. Şu da başka tavşan kulağı kaktüsüm. Şu da biraz önce tepesine aldığım kaktüsüm. Hep dışarıdaydı. Formu böyle oldu arkadaşlar. Hani içeri hiç almadım. Dışarıda durduğu halde böyle büyüdü. Kendisi bilir bakalım, böyle büyümek istiyorum diyor. Bu da başka farklı bir tür kaktüs. Evet, Opuntia subulata. Bakalım. Bu da çok güzel yavru verdi. Bu da çok güzel gelişim gösteriyor. Soğuktan uçları renklenmiş. Çok güzel olmuş. Şurada sarı maymun kuyruğum. Şurada yeşil aşkın gözyaşı var. Yanında bir sukulentim. Bakın şurada hem yaprak koymuşum hem de farklı bir kaktüsüm. Kancalı bir tür olan kaktüs. Ferokaktüs. Bakın. Çok güzel diken yapısı, harika değil mi? Büyüyor. Bu 1,5 senelik bir kaktüsüm. Tabi biraz kaktüsler yavaş büyüyor arkadaşlar. İşte sonbaharda, ilkbaharda bir büyüme dönemi geçiriyorlar. Ondan sonra tabi yazın da büyüyorlar. Sıcağı çok sevdiklerinden. Ondan sonra zaten kışın bir durağan döneme giriyorlar. İçeri almadım. Şu an -1'i gördü. Hiçbir koruma yapmadım bunlara.
Şurada dantel kaktüsüm var. Yanında jelibon sukulent çok güzel form almış. Bakın kaktüsüm çiçek döneminde. Hala hiçbir şekilde çiçeği bitmiyor bunun. Tomurcukta, çiçekte. Yani sürekli açıyor. Yazın çok görmedim sanki ama tabii küçüktüler. O yüzden belki de. Bakacağız seneye nasıl olacak. Sürekli güneşin altında duran bir kaktüs. Sürekli güneşin altındaydı. Şurada bir prenses çamım var. Çok güzel. Bakın size ne göstereceğim. Sedum palmeri. Ne güzel bak, yıldız yıldız çiçeklerini açmış, sarı sarı açtı. Her tarafı tomurcukta, bakın arkadaşlar. Tomurcuklarını göstereyim ben size. Çok güzel. Çok güzel, harika çiçeklerini açtı. Ben artık çiçekteyim diyor palmeri. Dibinde de yavrulardan da çiçek veren var. Bakın şurada göstereyim. Bunlar sonradan çıkan yavruları. Bunun da saksısını değiştirmek istiyorum yaza. Alt yapraklarını tabii döküyor bunlar. İçeride bakmıyoruz. Dışarıda bakıyoruz. Alt yapraklarını döküyorlar. Üstten sürekli veriyorlar. Çok güzel o da. Şurada bir cimno kaktüsüm var. Şurada farklı tespih sukulentle arkadaşlık eden bir kaktüsüm var. Bunu da çok seviyorum. Değişik geliyor bana. Şurada bir kaya kaktüsüm var. Evet, şöyle geçeyim arkadaşlar. 10 dakika olmuş, fazla uzatmak istemiyorum ama hadi bakalım nasıl uzatmayacağız. Bakın şurada size ne göstermek istiyorum. Gördünüz mü bilmiyorum ama şey var. Aşkın gözyaşı tomurcukta. Şöyle uzaktan alayım ben size kaktüslerimi. Yani 50 çeşit kaktüsüm var arkadaşlar. Hani kendileri küçük olduğundan çok fazla göstermiyorlar ama çok güzel kaktüsler. Şunu yeni aldım. Henüz saksıya geçirmedim. Şu da farklı bakın. Kıvrım kıvrım böyle helezonlar çiziyormuş gibi. O da çok güzel. Şurada da başka. Bakalım bu nasıl olacak? Bunu komşumdan almıştım ama nasıl olacak bilmiyorum. Uzun uzun parmak gibi. Ben şundan olduğunu düşünmüştüm ama değil. Bu daha farklı geliyor bana. Yani aynı bakım şeklini uyguluyorum. Komşum vermişti. Bakalım nasıl olacak.
Evet arkadaşlar, 10, 12 dakika olmuş. Fazla uzatmak istemiyorum. Aslında diğer çiçeklerimi de göstermek istiyordum ama çok uzatmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.